Şişt, kalk kardeşim kalk.
Gafur!
Buyur beyim.
Şu huğların hesaplarını çıkar, muhasebeciye gönder. Ödemeleri yapsınlar. Motorcuyu da çağır, tamiratların hepsini bitirin bugün. Ziraattan da ilaç gelecek. Onları kuru güzel bir yerde istifleyin, tamam mı? Neye bakıyorsun Gafur? Çalışmaya niyetin yok mu senin?
Olmaz olur mu beyim, olmaz olur mu?
Bak, dün beni çok kızdırdın. Bir daha sakın kızdırma. Sıkı çalış. Aylaklık istemiyorum.
Emredersiniz. Kolay gelsin beyim.
Sağ ol.
Tamam, tamam, tamam.
Allah razı olsun büyük hanım.
Hadi bakalım iyi çalış artık. Beni Demir'e karşı mahcup etme.
Emredersiniz büyük hanım.
Ne işin var lan senin burada? Ha? Ne işin var? Seni geberteceğim lan. Seni geberteceğim.
Demedi mi peki bir şey?
Ya demedi. Allah Allah. Yok sırtı ağrıyormuş da, yok bilmem neymiş de iyi sanki taş taşıyor. Var bir sıkıntısı var. Var, biliyorum ben.
Allah Allah. Demir Bey bir şey mi dedi acaba?
Kızım ne öyle? Elleri kavuşturmuşsun önde. Ha? Çalışsana, ha? Kim pişirecek bu kadar yemeği? Haydi.
Saniye.
Zokkum.
Kız şuradan biraz tulum peyniri çıkar hele. Fadik. Sen de yumurta kır bana ama öyle göz göz olsun ha.
Şşt, dur bakalım. Vay vay vay. Hayırdır? He? Ne bu neşe? Dün gece yüzünden düşen bin parçaydı.
Kız çay da koy çay. Hadi hadi karnım acıktı ha.
Dur kız dur. Önce bir öğrenelim bakalım. Neymiş Gafurağan'ın bu neşesinin sebebi?
Ya neşenin sebebi ne olacak?
He.
Uyudum, dinlendim.
He.
Fişek gibiyim fişek.
He. Fişek gibisin he. Fişek gibidir. Tipe bak. Tövbe estağfurullah.
Züleyha'cığım ben şehre iniyorum. Neriman Hanımlara gideceğim. Gelmek ister misin?
Yok anne, ben şunu bitireyim.
Peki. Kolay gelsin.
İyi eğlenceler.
Yemeklerini ihmal etme.
Alo, şehirler arası mı? İstanbul'dan Silivri Kapı cezaevine bağlayabilir misiniz? Acil, çok önemli, Yıldırım olacak.
Allah Allah.
Ne oldu oğlum?
Hemen bakıyorum büyük hanımım.
Ne oldu oğlum? Çalışmıyor mu?
Aküden mi anlamadım büyük hanımım.
Eh, tamam. O zaman sen bunu yaptır, ben eve dönüyorum.
Alo.
İstanbul görüşmeniz hazır, bağlıyorum.
Alo.
Hünkar Hanım iyi günler.
İ- iyi günler.
Efendim malumat vermek için sizi birkaç sefer aradım. Telefon açılmadı. Maalesef hastaneden de kaçmış. Ama az önce yakalandığının haberini aldım. Adana'da yakalamışlar. Şimdi İstanbul'a naklediyorlar. Birkaç güne kadar burada olur. Başka bir malum... Alo? Alo?
Yine Yılmaz'ı mı aradın sen?
Yılmaz şişlenmiş. Hastaneden kaçmış. Adana'ya gelmiş buraya benim için. Sen bunları biliyordun ve bana hiçbir şey söylemedin mi?
Bilmene lüzum görmedim.
Sen ne zalim bir kadınsın ya. Sen ne canavar bir kadınsın.
Yeter! Sana kaç kere söyledim. Şunu kafana sok. Yılmaz bitti. Yılmaz yok. Sen Demir Yaman'ın karısısın. Sakın.
Senin istediğin sadece bebeğim değil mi? Yılmaz ölmüş kalmış umurunda bile değil değil mi?
Sakın!
Gelme! Öldüreceğim. Kendimi de bebeğimi de öldüreceğim. <laughs> Yeter artık, bitsin bu işkence, yeter.
Hadi öldür. Hadi öldür. Kendini de bebeğini de öldür. Hadi! Zaten senden anne falan olmazmış. Vicdansız.
Öldüreceğim.
Öldür! Hadi sok! Hadi sok karnına. Hadi bitsin bu işkence. Hadi!
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ay. Ay yeter.